Selamünaleyküm arkadaşlar. El İşi Marifetlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırla geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizler için çok güzel tığ oyası modeli yaptım. Ben bir tanesini yaptım. Bir tanesini de birlikte yapacağız arkadaşlar. Tığ oyası modelimiz çok güzel oldu, hoş oldu. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım inşallah. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, ben modelime hemen geçmeden önce de kanalıma abone olup beğenip paylaşıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Videolarımın sağ kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, ben modelimi göstereceğim arkadaşlar. Modellerimi de eğer beğeniyorsanız mutlaka beğenme butonuna da basmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar sizler için yepyeni güzel tığ oyası modeli çıkarmaya devam ediyorum. Evet, ben hemen şöyle modelimi göstereyim, sonra da yapımına geçelim. Bugünkü modelim böyle. Çok hoş oldu. Şöyle şurada tomurcuk, her iki yanında değişik yaprak, tomurcuklu yapraklardan yaptım. Şurada da çok güzel bir yaprağımız var. Etrafına da şöyle ilmeklerle geçtik. Evet, onun yapımını sizlerle paylaşacağım. Ütüsüzdür arkadaşlar. Şöyle arka görünümü. Evet, hemen yapımına geçelim. Bakalım arasına da kaç tane tığ atlamışım. Siz istediğiniz aralıklarla atlayabilirsiniz ve istediğiniz renk yazmanıza yapabilirsiniz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ve şurada 7 tane zincir çekmiştim. 8. de yapacağız. 8. ve 9 tane yapalım. Zincirli çimenlerden yaptım arkadaşlar. Şurada diğer tığ batıya ipinizi sabitlediniz. 7 tane zincir çektim. Aynı tığ batının içine girip kapattık. Bir tane zincir çektim. Yanındaki tığ batıya geçtim. Kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir aynı yere. Aynı tığ batının içine girip kapattım. Tekrardan bir tane zincir yanındaki tığ batıya geçip kapattım. Aradaki zincirlerimizi arkadaşlar tekrardan göstereceğim zaten. Modelimizden sonra hemen alt tarafını yaparım, sonra üst tarafına geçelim. Şurada tekrardan iki tane zincir çekelim. İkinci tığ batının içine girelim. Girdim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. Çevirelim. Hemen yanındaki şöyle çimenimizin tepesine girip kapattım. Çevirelim. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2 defa tam ipimi doladım. Şöyle zincirlerle yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum. 2 aldım. 2 aldım ve 2 aldım. Yukarı çıktım. Tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Şu araya girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aşağıya girip kapattım. Tekrardan girelim. Bir sık iğnesi, 2 ve 3 tane de sık iğnesi yaptım oraya.
Tekrardan buradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 1, 2 defa tığıma ipimi doladım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. Tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. Bu ortadakini 9 tane, kenardakini de 7 tane çektim arkadaşlar. Tekrardan şöyle şu araya giriyorum ve tepesine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aşağıya girip kapattım. Tekrardan burada sık iğnesi yapacağız. 1, 2 ve 3 tane de sık iğnesi yaptım kenarına. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir 2 defa doladım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir şöyle tepesine girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aşağıya girip kapattım. Şurada az zincirimiz kaldı arkadaşlar. Oraya da 3 tane sık iğnesi yapalım. 1, 2 ve 3. Son 3 tane sık iğnesi de yaptık. Tekrardan aynı tabatın içine giriyorum ve kapatıyorum. Modelimizin şöyle hemen göstereyim. Alt tarafı. Modelimizin alt tarafı böyle arkadaşlar. Böyle modelinizin alt yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da üst tarafına geçebilirsiniz. Hemen şurada bir tane zincir yanındaki tabatıya geçip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir aynı yere kapattım. Bir tane zincir yanındaki tabatıya. 1, 2, şurada çimenlerimiz böyle devam ediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 aynı tabatın içine. Bir tane zincir yandaki tabatıya. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir aynı yere kapattım. Bir tane zincir yandaki tabatıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aynı yere. Tekrardan bir tane zincir ve yandaki tabatıya. Zincirlerimiz, aradaki çimenlerimiz, zincirli çimenlerimiz de böyle devam ediyor. Yazmam siyahtır inşallah görünüyordur arkadaşlar. Şöyle zaten anlatıyorum da İnşallah anlatabiliyorumdur. Ve hemen modelimize geçelim. Şöyle modelimizi bırakalım. Üst tarafına da geçelim. Şöyle arkadaşlar pembe ipimizi alalım. Tığımızı, ipimizi sabitledik. Şöyle şu yandaki hemen yanındakine girelim. Oradaki tomurcuğu yapalım. Sonra ortasını da göstereceğim arkadaşlar. Girip kapattım. Tığıma ipimi aldım. Tepesine girmiştim. Şöyle tekrardan girdim. Üçünü bir aldım. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. Üçünü bir aldım. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. Üçünü bir aldım. Tepesindeki 7 tane zincir çekmiş. Yuva yapmıştık. Onun içini dolduruyoruz. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Girdim. Üçünü bir aldım. Tekrardan Dolana kadar dolduralım. Sık iğnesiyle tığımıza ipimi azığı alıp girip kapattım. Tekrardan dolana kadar sıkı sıkı dolduralım. Evet, son bir tane daha kapattım. Bir tane de tığımıza ipimizi almadan girip kapattım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Şuradan ilk başladığımız yer arka tarafından tekrardan şöyle görünüyordu inşallah. Arka tarafından tekrardan tığımla şöyle ilk başladığım yere bir defa daha girelim. Orayı birleştireceğiz. Tomurcuğu birleştireceğiz. Şöyle arasına girebilirsem girip kapattım. Bir tane de zincir çektim ve burada ipimizi kıralım. Tomurcuğumuz. Şöyle hemen de yakalım. Sonra da ortasına geçeceğiz. Şöyle çevirelim. Tepedeki tomurcuğumuz arkadaşlar, kenarındaki, yani şöyle yaprakta diyebiliriz. Kenara şöyle değişik yaptık. İnşallah hoş olmuştur. Beğenmişsinizdir. Hemen şöyle tekrar da pembe ipimizi alalım. Tığımıza sabitleyelim. Ortadaki modelimize geçelim. Şöyle modelimi aldım arkadaşlar. Bir tane tomurcuk yaptık. Ortadakine. Ortadakine giriyorum. Oraya ipimi sabitledim. Şuradaki fazladaki ipimizi alalım. Şurada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Tepesine tekrardan giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Tepesine girdim. 2 aldım, 2 aldım. 2 trabzan. Tekrardan tepesine girdim. 2 aldım, 2 aldım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve şöyle 9. 9 tane sık trabzan yaptım arkadaşlar şu ortadakine 9 tane. Köşesinde bir tane zincir çektim. Çevirelim. Şöyle köşedekini değil arkadaşlar, bırakıp hemen yanındakine girip kapattım. Tekrar hemen yanındakine girip kapattım. Sırayla atlamadan bir köşesindekini atladım arkadaşlar. Girip kapattım. Şöyle girip kapatalım. Sırayla tığımıza ipimizi almadan şöyle sırayla gidelim. Evet, son köşesindekine de girelim. Tekrardan şurada bir tane zincir çektim ve çevirelim. Tekrar köşedekine girmiyorum. Bırakıp ikinciye girip kapattım. Yandakine girip kapattım. Yandakine girip kapattım. Sırayla alıyorum. Boş bırakmadan.
Köşedekine de girelim. Kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Köşedekini bırakıp ikinciye. Diğerlerini sırayla atlamadan alıyorum arkadaşlar. Son köşedekine de girip kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Köşedekini bırakıyorum. Hemen yandakine kapattım. Yandakine kapattım. Yandakine kapattım. Sık iğnesiyle atlamadan tekrar köşedekine. Köşedekini de aldım. Kapattım. Bir tane zincir çevirelim. Köşedekini almıyorum. İkinciye giriyorum arkadaşlar. Şöyle kapattım. Yandakini, tekrar yandakine ve tekrar köşedekine. Bir tane zincir çektim, çevirelim. İşlemimiz aynı. Köşedekini bırakıp hemen yandakine. Tekrar şöyle köşedekine de girelim. Bir tane de zincir çevirelim. Köşedekini bırakıp hemen yandakine ve köşedekine. Köşedekine de girdik. Bir tane zincir çekelim, çevirelim. Şurada tepesinde bir tane kalmış. İki tane zincir çekelim. Son. Şöyle tepesindekine de girip kapattım. Şurada bir tane de zincir çekelim ve burada ipimizi kıralım. Pembe ipimizi kırdık. Şöyle de düzeltelim. Böyle bir yaprak yaptık. Yaprak yaptıktan sonra da kenarını da göstereceğim. Kenarını da geçelim. Evet, sarı ipimizi alalım. İsterseniz aynı renkte geçebilirsiniz. Ben denedim arkadaşlar. Aynı renkte çok hoş oluyor. Şöyle bugün iplerim hiç yerinde durmuyor. Sarı ipimizi alalım. Önce tığımıza sabitleyelim sarı ipimizi. Tığımıza sabitledikten sonra hemen şöyle modelimi aldım. Şuraya pembe olan, yeşil olan yere pembenin dibine giriyorum ve kapattım. Şuradaki tekrardan fazladaki ipimizi alalım. Şurada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şurada trabzanlarımız vardı. Şöyle trabzanın tepesine kenarına girip kapattım. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, göstereyim. Şöyle siyahtır biraz, inşallah güzel görünüyordu. Şöyle küçük ufak bir tane örümcek. En ufağından bir tane örümcek yapıyoruz. En ufağından bir tane örümcek yaptım ve hemen yandaki, şöyle yandaki sık iğnesine Giriyorum ve kapattım. Tekrardan şöyle ufak bir tane örümcek. En ufağından tekrardan yanındakine gelip kapattım. Sırayla böyle batıyoruz arkadaşlar, atlamadan sık sık batıp gidelim. Hemen yandakine tekrardan şöyle görünüyordur inşallah. Evet. Tekrardan ufak bir örümcek. En ufağından yandaki sık iğnesine atlamadan sırayla tekrardan yanındakine tekrardan ufak bir örümcek. Şurada bakalım tepesine geldik mi? Şöyle kenarına da tekrar batalım. Sonra tepesine geçeceğiz. Girip kapattım. Tekrardan ufak bir tane örümcek. En ufağından tepesine. Şöyle bakalım. Tepesinde iki tane zincir çekmiştim. Oraya girip kapattım. Tekrardan ufak bir tane örümcek. Bunu da tekrar tepesine arkadaşlar. Tepesine girip kapattım. Tekrardan bir tane ufak örümcek. Şöyle sırayla batıyoruz atlamadan. Hemen kapattım. Tekrardan ufak bir örümcek. Örümcekleriniz de ufak olsun arkadaşlar. Eğer kenarını uzun ilmekler isterseniz az bir şey uzatabilirsiniz örümceklerinizi. Ufak olursa bence daha hoş duruyor. Şöyle ufağından örümcekleri yapıp böyle kenarını atlamadan sırayla sıkı iğneler olan, delik olan yerlere batıyoruz. Zaten nereye batacağınız belli oluyor arkadaşlar. Dikkatlice batalım. Modelimiz çok hoş. Masada çalışırken biraz zor oluyor. Ondan dolayı, yoksa bir iki günde yapıp bitirebileceğiniz tığ oyası modelimiz. Sırayla dikkatlice batıyoruz. Evet. Son bir tane de şurada tekrardan yapalım.
Bunu da şuraya trabzanın tepesine batıp kapattım. Şurada 1, 2, 3, 4 tane zincir ve aşağıya tekrardan aşağıya girip kapattım. Bir tane de zincir çektim. Bakalım. Evet. Şurada sarı ipimizi koparalım. Şöyle hemen şuradaki ipimizi yakalım. Şu kenarında da yakalım. Sonra da örümceklerimizi nasıl açacağız ben onu göstereceğim. Hemen şöyle yaptıktan sonra, böyle yapıp bitirdikten sonra da örümceklerinizi açabilirsiniz. Şöyle hemen ilmeğimizin üstteki ilmeği alıp şöyle çektim. Hemen yandakini alıp çektim. Hemen dikkatlice tığınız dolanmasın, yoksa şöyle arkadaşlar sırayla örümceklerimizi sırayla alalım. Evet, şöyle tepedekileri de şöyle bir tarafını açtık. Hemen diğer tarafına da geçelim. Üstteki görünüyor örümceklerinizin katı arkadaşlar, üstteki bir katını girip çekiyoruz şöyle. İpimizin katını da almayalım. Dediğim gibi daha uzun isterseniz uzun örümcekler de yapabilirsiniz. Ama bence ufak örümcekler daha hoş duruyor. Sırayla şurada bir tane kalmış, onu da alalım. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş. Evet arkadaşlar, şöyle örümceklerinizi ufak ufak yaparsanız, hepsini de aynı boyutta tutarsanız modeliniz çok hoş olacaktır.
Üstünden de bir tane ütüyle ütü bastınız mı harika duracak. Evet. Ortadaki böyle. Hemen yanındaki tomurcuğumuzu da yapalım. Modelimizi tamamlayalım. Bakalım nasıl duruyor. Tekrardan tığıma şöyle ipimi, pembe ipimizi de sabitleyelim. Şöyle kenarında bir tane kalmıştı. Onu da onun tepesine giriyorum ve kapattım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere girip kapattım. Tığıma ipimi alıp aynı yere girip kapattım. Sık iğnesiyle dolduruyoruz arkadaşlar. İşlemimiz aynı. Zaten kenarında bir tane yapmıştık. Bunu hızlıca hemen dolduralım. Sonra da modelimizin son aşamasına bakacağız. Evet, şöyle dolduralım. Tomurcuk yapalım oraya da. Doldurduktan sonra da bir defa da tam ipimi almadan giriyorum. Ve şöyle arka tarafına çeviriyorum. Arka tarafından tekrardan aynı yere giriyorum ve birleştireceğim. Arka tarafına girerek birleştirelim. Daha hoş duruyor arkadaşlar. Şöyle girdim ve ipimi aldım. Elim bazen kayıyor, kusuruma bakmayın. Girip kapattım. Bir tane de zincir ve ipimi burada kırdım. Tamamdır. Şöyle hemen çevirelim modelimizi de. Şöyle tomurcuğumuzu düzeltelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz böyleydi. Hemen şuradakini de düzeltelim. İstediğiniz renklerde istediğiniz yazmanıza yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modelimiz böyleydi inşallah. Beğendiniz inşallah, severek yaparsınız. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir dahaki videoda bir dahaki güzel modelle sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.